Herkese merhaba. Bugün sizlerle evde kolaylıkla yapabileceğimiz bir oyun paylaşacağım. Oyunumuzun ismi Hafıza Oyunu. 2 veya 3 veya 4 kişiyle oynayabileceğimiz bir oyun. Nasıl bir oyun? Evde nasıl yapacağız bunu hemen anlatalım. Evimizde bulunan renkli kağıtlarımız veya el işi kağıtlarımızı karton bardak yardımıyla yuvarlak çizerek kesiyoruz. Her renkten toplam 9 renk kullanıyoruz. 9 farklı renkten yuvarlak kesiyoruz ve her yuvarlağımızdan 2 tane olacak. Örneğin 2 tane beyaz, örneğin 2 tane yeşil. Her renkten 2 tane olacak şekilde yuvarlak dairelerimizi karton bardak yardımıyla kesiyoruz ve 9 tane renk oluşturuyoruz ve sonunda ortaya koyabileceğimiz 9 adet rengimizin olması gerekiyor. Bunu da yine karton bardağın alt kısmını keserek oluşturuyoruz ve içine renklerimizden kesip yapıştırıyoruz. 9 tane renk kullanmıştık demiştik. Karton bardaklarımızın altlarını kestikten sonra pirit yardımıyla içine kestiğimiz el işi kağıtlarını, renkli el işi kağıtlarını yapıştırıyoruz ve ortaya koyuyoruz. Nasıl bir oyun bu? Oynayarak anlatmamız daha kolay olacak. Evinizde kolaylıkla yapabileceğiniz bir oyun. Ve 2 tane piyona ihtiyacım var. Evinizde satranç oyunu varsa piyon kullanabilirsiniz. Yoksa herhangi bir taş da olabilir. Peki bunun üzerindeki bu işaretler ne? Bunlara da bayrak diyoruz. Bunlar da bayraklarımız. Nasıl oynayacağımızı şimdi gösteriyorum. İlk önce oynarken tam eşit olacak şekilde karşılıklı 2 kişilik oyun için koyuyoruz. Sonra 30 veya 60 saniye boyunca renklerin nerede olduğuna bakıyoruz. Sonra hepsini kapatıyoruz. Ve kurayla kimin başlayacağını belli ediyoruz. Örneğin siyah piyon başladı diyelim. Siyah piyonun olduğu yerin önünde siyah renkli el işi kağıdı var. O zaman bu kapattığımız kağıt bardaklarımızın arkasındaki siyahı bulmaya çalışacak. Örneğin buldu. Bulduğu zaman buraya geçecek ve yanana kadar devam edecek. Şimdi neyi bulmaya çalışacak? Kırmızıyı. Örneğin buna baktı. Değil. O zaman sıra kime geçecek? Karşı rakibine ve saat yönünde ilerleyecek. Ben bu tarafa doğru ilerleyeceksem gri oyuncu da bu tarafa doğru ilerleyecek. Gri oyuncu neyi bulmaya çalışacak? Maviyi bulmaya çalışacak. Baktı, sarı aklında tutuyor. Bulamadı. Sıra kime geçti? Siyah oyuncuya. Siyah oyuncuyu kırmızıyı bulacaktı. Bulamadı. Kime geçti? Gri oyuncuya. Hala maviyi arıyor. Bulamadı. Hala kırmızıyı arıyor. Buldu. Geçti. Sıra yine kimde? Siyah oyuncuda. Kimi bulacak? Beyaz oyuncuyu bulacak. Örneğin beyaz oyuncu buradaydı. Ya da nerede? Hemen bakalım.
Beyaz oyuncuyu buldu. Kimi bulacak? Maviyi bulacak. Maviyi buldu. Kimi bulacak? Pembeyi bulacak. Kimi bulacak? Atlaya atlaya gidecek. En sonunda buraya geldiği zaman gri oyuncunun olduğu rengi değil, onun önündeki rengi bulmaya çalışacak. Mavi rengi buldu diyelim. Neredeydi? Buradaydı. Üzerinden atlıyor ve onun bayrağını alıp oyunu kazanmış oluyor. Oyunumuz bu şekilde. Ama bunu sadece 2 değil 3 veya 4 kişiyle de oynayabilirsiniz. Oynarken yine aynı şekilde eşit aralıklarda olması gerekiyor. Örneğin bir piyonumuz daha olsun. Onu da buraya koyalım. Hemen ona bir tane bayrak bulalım. O da sarı bayrak olsun. Yine aynı şekilde böyle düzenli değil, isterseniz karışık da yapabilirsiniz renklerinizi. Örneğin açtınız hepsini.